Hmm.
Opşitçim. Hazır mısın?
Opsit olur ama
Diyeceğim de Opşit'im benim şeyde öbür tarafta.
maçta.
Sıkıntı yok.
Ayran yerine başka bir şey de alabilirsin abi.
Galiba, Galiban, Galiban bana bakıyor. Deneyeyim mi la bir kere?
Dene abi, sen bilirsin. Yani.
Ama kaç saniyede reload edecek bu hayvan?
Yetenekle metenek de belki hızlıdır, bilmiyorum abi de. Birinin canını yaksan bile yeter. Ben şu tren yolunun oradan ilerleyip gireceğim mevzuya. Duruma göre sağa veya sola. Turtle sola gidiyor. Niye sola gidiyorsun? Sağdaki topçuya gitseydin ya Turtle, biz de senin sağ sol kanadını korurduk. Ha iyi, ileriden saldırıyorlarsa güzel.
Hayda. Vipera nereden çıktı la?
Benim bura çok iyi abi.
Vipera mermileri fırlatması lazım. Ben bir şey deneyeceğim de umarım tuttururum. Kaç? 110. Güzel güzel. Ula tortil ne alaka?
Tortil help. Tortil yardım et, şunun kafasını karıştır.
Geliyorum abi. M4. Ah be.
Ulan Tortil, ulan Tortil seni Allah canını almasın he mi?
Elmo.
Durdun salak gibi yardım et diyorsun bana ya.
Elma.
Yok acı, umduğum gibi değil. Yandan bile Tortil'e 110 vuruyor.
C Telmo ödülünü aldı.
<laughs> Ay. Durmadan ateş ettim bu el.
İyi yapmışsın kardeşim.
Çok güzel de durdular önümde. Harbiden çiçek gibi maçtı.
<laughs>
Tamam. <clears throat> Oh, 184 40 atış yapmışım. 167 bırakmış kar.
Helal olsun.
Kritikler 6 tane kritik koymuşum IS-6'ya 10 atış yapmışım. Benzin, cephanelik, gözetleme aygıtı, sürücü, sürücü, cephanelik. Evet.